Efendim devam edelim. Gıdada fahiş fiyat sorunu bir türlü bitmiyor. Aynı gramaj ve aynı ürün farklı marketlerde farklı fiyatlara satılabiliyor yer yer. Ancak bir kilo portakal Antalya'da ve İstanbul'da aynı fiyata satılıyor. Bu da akıllara nakliyat gideri fahiş fiyat gerekçesi değil mi sorusunu getirdi. Ayrıntılar haberimizde.
Burada hiçbir maliyet yok. üç bin yüz metre ötede gelsinler. Burada Esat abi orada. üç bin yüz metre ötede dört liraya satmakta zorlandığı bu portakal yirmi altı lira. Fişler orada yirmi beş, yirmi beş, yirmi dört doksan beş.
Fahiş fiyata karşı gösterilen gerekçelerden biri nakliyat kalemiydi. Ancak portakal tarladan çıktığı Antalya ve yedi yüz kilometre uzağındaki İstanbul'da aynı fiyata satılıyor. Bu da akıllara nakliyat gideri fahiş fiyat gerekçesi değil mi sorusunu getirdi.
Orada Sarısu mahallesinden alınıp üç bin yüz metre ötede sattığı portakal nasıl oluyor da dört liraya da zorlanan Esat abinin portakalı yirmi beş yirmi altı lira. Bunu nasıl biz bir ticaret sayabiliriz?
Gıda fiyatları marketten markete çeşitlilik gösterebiliyor. Aynı gramajda aynı ürün farklı fiyata satılabiliyor. Ancak bir kilo portakal İstanbul'da ve Antalya'da aynı fiyata rafta.
Biz ana üretici firmalara da sorduk. Dedik ki ya nasıl oluyor? Hani siz bir markete farklı fiyat, başka markete farklı fiyattan mı satıyorsun dediğimizde onlar dediler ki bizim üretim maliyetimiz belli, markete ulaştırdığımız maliyetimiz belli ve o marketin üzerine koyacağı kar marjı belli dedi. Yani sonucu belli olan bir şey ama fiyatlarda muazzam bir belirsizlik var.
Fiyatlar belirlenirken maalesef üreticiler ve satıcılar ileriye atfen fiyat belirlemesi yapıyorlar. Nedir? Enflasyonist ortamda bulunuyoruz. Onun için de ben bu malı sattığımda yerine aynı fiyattan koyamayacağım diyerek ilerideki gelecek olan ya da gelebilecek olan zamları da sözle gerekçe yaparak fiyatları fahiş, fahiş arttırıyorlar.
Peki çözüm ne? Fahiş fiyat uygulayan işletmelere verilen cezalar yetersiz mi?
Şirket o cezayı nasıl ödüyor? Kendi öz sermayesinden mi ödüyor yoksa onu da yine e, ürünlerin üzerine zam olarak mı ekliyor?
Ya önce tabii ki ödemesini yapıyor, ondan sonrasında onu giydirilmiş fiyat dediğimiz bir olay vardır. Fiyatların üstüne yansıtarak da kilogramına bölerek de bizlere de yansıtıyor.
O zaman
Burada uygulamalar gerçekten caydırıcı nitelikte yapılırsa cezalandırmalar mutlaka kendilerine çeki düzen verecek.